Hayal Ailesi.
Hmm, çocuklar hala uyuyor. Onlara geçen gün söz vermiştim. Onlara kahvaltı hazırlamam lazım. Bakalım ne yapabilirim? Hmm. Sadece meyvelerden kahvaltı olmaz. En iyisi Arseny'yi çağıracağım. O mutfakta çok iyi. Ve heh. Arseny merhaba.
Merhaba. Ne? Birlikte kahvaltı mı hazırlayalım?
Şimdi arka tarafına geçiyorum sayın müşterimiz.
Ben gelmesem olmaz mı ya?
Mutlaka gelmelisin.
Of tamam. Ee, merhaba.
Merhaba dostum.
Evet dostum, hemen söyle. Ee, ben yapayım, bitirelim gidelim.
Dostum işte kahvaltı hazırlayacağız çocuklar için. Kolay olur.
Nereden başlayacağız bakalım. Kahvaltıda ne pişer? Yumurta pişer. O zaman şuradan hemen alalım.
Arseny ne yapıyorsun ki? Yumurtayı kaynatmana ihtiyaç yok. Burada makinesi var. Düğmesine bas olur.
Tamam o zaman sen de ekmekleri kızart.
Aa, tamam. Bunu yapmak çok kolay.
Çok kolay.
Evet, çok kolay. Aa, tamam. Ah. Aa, nereye basacağım? Aa, ah. Niye bu kadar sert dönüyor ya?
Şimdi dolaba bakalım. Ee, hepsini alalım.
Ha, Arseny, patates kızartması yapsak neli sever?
Al bakalım, doğru.
Ay Arseny, sen de bir şey yapamıyorsun. Şimdi ben sana her şey nasıl yapıldığını göstereceğim.
Ya
Şimdi bak bunu alıyoruz.
göster.
Ay, bunu düşürmüyoruz. Nasıl yapmayacağımızı gösterdim sana.
Düşürüyoruz.
Bak şimdi de böyle doğruyoruz patatesi, tamam mı? Aa, tabii bunun üstüne doğruyoruz. Aa, doğru ya, patatesi kesmeyi unuttum. Hah.
Ve dikkatlice düşürüyoruz.
Bak bir şekilde doğradım işte.
Hah, ekmekler yandı. Ya Allah, ben nasıl pişireceğim şu ekmekleri falan. Ya peynir eklesem daha iyi olur mu ya?
Oh, patatesler de yanmış.
<laughs> Sen iyisin diye seni mutfağa çağırdım. Sen ne yaptın? Ben bari patatesi doğradım.
Abi ne gülüyorsun ya sen? O kadar beş yıldır evde yaşıyorsun ama kahvaltı bile yapamıyorsun.
Sen de.
Yo.
Evet bak onun yarısı sana da.
Hı? Ya, ne oluyor ya? Bu gürültüler de ne? Ah.
Bak Arseny, ben kendimi zor kontrol ediyorum.
Adrian, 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 Adrian sen çünkü kendini hiçbir zaman kontrol edemiyorsun.
Baba! Ne oluyor burada?
Arseny amca patatesi yaktı.
O, o ekmekleri yaktı. O ekmekleri yaktı.
O da patatesi.
O da ekmekleri.
Aa! Anlaşılan hala kahvaltı hazır değil. Ama bir an önce hazırlasanız iyi olur baba. Birazdan Leo da uyanacak çünkü.
Anlaşıldı. Yine dışarıya gidiyoruz.